Hayırlı mübarek olsun. Ya Allah, Bismillah.
Sancaktepe Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeniz. Bu sene 3 tane takımla Teknofest'e katıldık. Bu sualtı aracımız, bu da roketimiz şu tarafta. Sualtı aracında 1200 takımdan ilk ona girdik bu sene. Tasarımları bize ait olan parçaları, tasarımlarını biz yaptık. Montajını, elektronik aşamasını, yazılım aşamasını biz yaptık. Toplamda 3 tane görevimiz var bu yarışmada. 3 görevi de başarıyla tamamlamaya çalıştık. Burada bir tane model uydumuz var. Bunu uzaya yolladık. 30 kilometre yüksekliğe, yani 80 bin feet irtifaya çıktı. Onun haricinde roket yarışmasında bu sene derece almayı hedefliyoruz. Daha yarışmamız olmadı Teknofest'te. Bir tane daha katılım de turizm teknolojileri yarışmasında da bu sene ilk ona girmeyi hedefledik Teknofest'te. İnşallah ilk ona gireceğiz.
Bu teknolojiyi yakalamanın ötesinde üstüne çıkmamız gerekiyor. Gençlerimiz de bu anlamda inanılmaz becerikli, inanılmaz akıllı. Biz de onları destekleme adına İstanbul Kalkınma Ajansımızla birlikte, Medeniyet Üniversitemizle birlikte işbirliği yaptık ve burada çok güzel bir projeyi hayata geçirmiş olduk. Çocuklarımız robotlar yapacaklar, İHA'lar yapacaklar, SİHA'lar yapacaklar, TOGG'lar yapacaklar. Bunların yazılımlarını üretecekler, içerikler oluşturacaklar.